Yani tarikatların üstüne gitmek demek onları illegal hale getirmek demektir. Adam diyor ki şeyhinin sözünü dinlemez. Ya kardeşim şeyhinin sözünü dinlemezsen tarikatı dağıttın demektir. O zaman adam senden nefret eder. Adamı karşına almış olursun. Bırak sevsin şeyhini ya, sana ne? Yani zorla mı adamı hizaya getireceksin sen? Ha şeyhini dinlemeyecek de bilmem kimi dinleyecek. Öyle bir şey olmaz. Şeyhiyle bir başka kişi zaten ittifak halinde. Müslüman, Müslümanlar zaten mantıklı konuşurlar. Yani farz edelim devletin bir kademesinde bir adam abuk subuk bir şey söylüyorsa halk dinlemez onu. Şeyhi mantıklı bir şey söylüyorsa onu dinler. Niye onu dinlesin yani? Ama makul, İslam'a, Kur'an'a, akla yatkın bir şey diyorsa dinler. Yani zorla hizaya getirme mantığı olmaz. Bir kere bunu unutacaklar. Neyini şeffaflaştıracaksın? Ben Mahmut Hocam'ın ziyaretine gitmiştim. Bizim avucumuza küçük küçük taşlar verdiler. İşte İhlas Suresi okuyacaksınız dediler. Fatiha okuyacaksınız dediler. Yani tarikat zikri verdiler. Biz de onun gereğini yaptık orada yani böyle hani o zikirler. Ben o katıldım onlara. Sevdiği için yapıyor, güvendiği için yapıyor. Evet, Mahmut Hoca kendine göre bir şeyler anlatıyordu. Hücresine götürdü bizleri, çocukları falan. Orada sohbet etti, konuştu, nasihat etti. Gayet tatlı insan. Neyini şeffaflaştıracağım bu insanı? Ne demek şeffaflaştırma yani? Odasına mı gireceksin? Gizli kamera mı koyacaksın? Şeyh Nazım Hoca'nın dergahına gidecekler. Orayı şeffaflaştıracaklar. Bilmem Şeyh Mehmet Efendi'nin dergahına gidecekler. Orayı şeffaflaştıracaklar. Şeffaflaşacak çok yer var Türkiye'de. İyi bir şey yapmak istiyorsan git PKK'yla uğraş. PKK çadırlar kuruyor, mahkemeler kuruyor. Değil mi? Cephanelikler oluşturuyor. Git oraları şeffaflaştır. Ondan sonra genel evleri kaldır. 200 bin kadının ırzına geçiriyor. Fuhuşa sürükleniyor kadınlar. 200 bin kadın. Mesela menzil cemaati. Kardeşim adam alkolik, uyuşturucu müptelası falan. Çok anormal insanlar gidiyor. Adam evliya gibi olup dönüyor. Ya elleme ne güzel işte. Daha ne istiyorsun? Ben biliyorum Ortaköy'de falan böyle hapçı çocuklar vardı, esrarkeş falan. Gitmişlerdi menzile. Şalvar falan giyip geri döndüler böyle. Sakal bırakmış. Çok koyu dindar olmuşlardı. Camiden çıkmıyorlardı. Daha ne istiyorsun? Ne güzel işte. Yani cemaatleri adam eden, işte Türkiye'yi hizaya getiren falan adamlar mantığı bu yakışık olmaz. Bu nefret meydana getirir, öfke meydana getirir. İnsanlar hizaya getirilmez. İnsanlara tebliğ yaparsın, anlatırsın. Yapar veya yapmaz. Zorla hizaya getirme diye bir şey yoktur. Ama adam cinayet işlemeye kalkarsa ayrı tabii, ona zor kullanırsın. Ama fikre karşı zor kullanma olmaz.